Merhaba Yusuf Kerim, nasılsın bakalım tatlı çocuk? Anne gelecek, merak etme bakalım. Biraz, biraz sabır bakalım.
Annemi çok özledim.
Gelecek inşallah Yusuf Kerim.
Gelecek, tamam.
Çocuk ağlıyor, annesini özlüyor, anne cezaevinde, ee, anne e, biz görmüyoruz ama içi parçalanıyordur, anneleri biliyoruz ee, ve çocuğunu özlüyordur, yanında olmak istiyordur, çocuk annesini istiyor, baba ne yapacağını bilemez bir halde. Biz bu vakayı ilk olarak duyduğumuzda gerçekten e, yani beynimize kan sıçradı. E, çünkü yani nasıl yasalardır ki bunlar bir aileyi mahveden bir durumu e, halledemez, gideremez. Yani bu, bu çocuk bu, bu çocuğun annesine neden infaz erteleme verilmez? Biz yetkililere soruyoruz, infaz erteleme verilemez efendim, yasal olarak müsait değil diyorlar. E ama yani e, yasa, yasalar müsaade etmiyorsa vicdanlar müsaade ediyor mu arkadaşlar? Yani size soruyorum. Yasalar müsaade etmiyorsa vicdanlar müsaade ediyor mu? Bu olacak bir durum mu? Yani çocuk hasta, eriyip bitiyor. E, fazla bir yaşam süresi yok açıkçası. Anne uzun bir süreli cezaevine girmiş durumda. Ee, anne çıkana kadar çocuk hayatını kaybedebilir. Hatta çocuk kısa bir süre içinde hayatını kaybedebilir. En azından altı aylık bir infaz erteleme verilse e, belki çocuğun çok sıkıntılı son günlerinde anne yanında olacak. Açık konuşuyorum maalesef. Bakın e, açık konuşuyorum. Yetkililer de bizi duysun. Bu olacak bir iş değil yani. Hiçbir insanlık kalmadı. Yani buna, buna bir çözüm bulunamıyor mu arkadaşlar? Yani ola, olacak iş mi bu? Buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Hani ben kamuoyuna çağrı yapıyorum burada. Ee, yasalar izin vermiyor deniliyor. Bu çocuk hastanede, babası başında, e, e, annesi cezaevinde, e, infaz erteleme verilmiyor. E, çocuk annesini istiyor, ağlıyor bu hasta haliyle. Yani bunlar olacak işler değil gerçekten. E, buna bir çözüm bulunması lazım. Ben tüm bakanlıklara çağrı yapıyorum. Sağlık Bakanlığı'na, Aile, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na, tüm yetkililere çağrı yapıyorum. Cumhurbaşkanı'na çağrı yapıyorum. Allah aşkına böyle iş olur mu ya?
Yani e, yasalar ne için vardır arkadaşlar? Yasalar insan için vardır. Bu, bu durumda anneye yurt dışı yasağı koyarsınız. Her türlü belki yasak koyarsınız ama anne e, çocuğun yanında olsun. Net bir istek var ortada. Baba perişan, işinden ayrılmış. Anne cezaevinde. Çocuk annesini bekliyor. Cezaevinde olduğunu da bilmiyor. Hastanede zannediyor. Tam bir dram var burada. Bizim yani vicdanımız müsaade etmiyor buna. Olacak bir iş değil ve bir çözüm bekliyoruz. Yani burada bir çözüm lazım açıkçası. Bir, bir çözüm lazım. Yok efendim olmaz, ne yapalım, yasalar müsaade etmiyor. Var mı öyle bir şey ya? Allah aşkına yani. Yasalar insanlar için. Yani nasıl buna bir çözüm bulunmaz? Biz kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Süleyman Bey, söz sizde. Ben tamam yasalar izin vermiyor deniliyor ama vicdanlar buna müsaade etmiyor diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Yani ben de dedim ki hocam hani her şeye zaten hazırlanmışız. Bunun bir şeyi var mı yani? Yani yaşama şansı nedir? Ne kadarlık bir şey var? Dedim bir oran verirseniz ne kadar bir oran verirsiniz yani? Dedi yüzde yirminin altı. Ama dedi ümit kesilmez yani Allah'tan ümit kesilmez dedi. Biz yüzde bir ihtimal bile olsa sanki şey olacakmışız gibi elimizden gelen her şeyi yaparız. Allah razı olsun. Yapıyorlar yani, yani şey olarak değil. Bir ay zaten gidemedik. Geliyorum İstanbul'a geliyorum. Bazen gidiyorum. Evde şeyler varsa getiriyorum. Yargıtay'da şeyler onaylanınca sonra o dilekçemizin de reddini alınca bir de orada daha fazla bir yıkılma oldu. Yani artık e, yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Çocuk yani hani şey olarak değil ki. Ben de ne yapayım ne yapayım Allah razı olsun dedim. Yani takipte ediyordum sizi bazen. Dedim, ben de size mesaj attım. Öyle bir durum olunca size mesaj attım. Eşime dedim ki yani Allah takdiriyle öyle bir şey olursa dedim ben bırakırım çocuğa bakarım. İşte zaten psikolojisi bir yandan bozulmuş, şeyi bir bozulmuş. Sağ olsun siz de ilgilendiniz, Allah razı olsun. Yani kabul etmediler Sayın Vekilim. Ne diyeyim yani? Etmedi. Dilekçe gönderdik etmedi. Raporları gönderdik kabul etmedi. Bakarım. Benim evladımdır yani. Ben bakmaktan gücenmiyorum. Ama yani gece annesi saygı ne diyecek bilmiyorum.
Kendimi kötü hissediyorum diyor. Niye diye sorunca annemi istiyorum diyor.
Kaç gündür annesi yanında yok?
Geçen hafta Perşembe günüydü. Normalde infaz açıklandığı zaman itiraz dilekçesi vermemiz gerekiyor. İtiraz dilekçemizi de verdik. Ama ben de eşime dedim ki ya şimdi nerede alırlarsa oraya götürüyorlar.
Anne cezaevi.
Hastanedeyim. Hani içeride biz itiraz dilekçemizi verdik. Sakarya'ya gidip teslim olacakken ondan bir gün önce İstanbul'daki kardeşini ziyaret etmişler. Nerede dedi. Telefonu da burada bırakmıştı annesi. Hani şey, çocuğun yanında olsun. Ben bazen aşağı gidince onu öğrettim. Beni nasıl araması gerektiğini öğrettim. Acil bir şey oldu mu beni ara diye. Gece gelince ben de aradım orada. Dedim ki madem gece gelmişse zaten eşyalarını almıştım. Gece gelmiş artık. Sonraki güne gidip teslim olabilirsin. O şekilde gitti, kendisi teslim oldu. Şu anda içeride.
Anladım. Ee, peki annesiyle görüşebiliyor musunuz? Şu an neler yaşıyor annesi?
Annesiyle en son e, babası bu pazartesi günü babasını gitmiş görüşmeye. Görüşmeye gidince demiş ki oğlum iyiyse ben de iyiyim. Elimizden bir şey gelmiyor. Bu çocuk hani şey olarak değil. Hani
Peki çocuğu nasıl? Yusuf Kerim annesini çok arıyor mu? Ne, nasıl durumu?
yani inan vekilim şu anda ağlıyor desem inanır mısınız bilmiyorum ama yani kulaklıkla da konuşuyorum. Gözleri dolu şu anda, gösterebilirim bir şey onu.
Tamam.
Yusuf.
Merhaba Yusuf Kerim, nasılsın bakalım?
Sesin merhaba diyor.
Kerim, Yusuf Kerim, merhaba. Şöyle yüzü, yüzünü göremiyoruz şu anda. Ee, tam ha.
Şöyle hı,
Merhaba Yusuf Kerim, nasılsın bakalım tatlı çocuk? Anne gelecek, merak etme bakalım. Biraz, biraz sabır bakalım.
Ama annemi çok özledim.
Ay, gelecek inşallah Yusuf Kerim.
gelecek, tamam.
Gelecek inşallah. Ee,